Pek çok kişinin tüm zamanların en iyi oyuncusu olduğu inancını taşıdığı Messi, bunu kanıtlayacak pek çok inanılmaz şey yaptı. Arjantin'de doğan Messi, günümüz futbolunun en önemli isimleri arasında yer alıyor. Kimileri onu uzaylı olarak görse de araştırmacılar Arjantinli süper yıldızın attığı küçük ve hızlı adımları sayesinde topa kusursuz bir şekilde hükmettiğini açıkladı. Doğuştan gelen bu yeteneği onu futbolda zirveye taşıdı. Siz de Messi'nin dünyanın en iyi futbolcularından biri olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. on numara Hızlı çalımı. Messi'nin çalımlarından sonra hemen kalecilerin üzerinden attığı golleri sıradan olmaya başladı. Dünyada bu özelliğe sahip olan oyuncu sayısı çok az. Özellikle savunma oyuncuları onun her an ne yapacağını kestirmekte büyük zorluk çekiyor. Kaleci ile karşılaştığı zaman da kısa sürede gol atacağını çok iyi biliyor. Bu onu Messi yapan en önemli özelliği. dokuz numara Topu kullanma. Messi'nin her an ne yapacağı gerçekten belli olmuyor. Tek bir futbolcunun onu tutması rakip savunmanın yaptığı en büyük hatalardan biri oluyor. Kısa çalımlarıyla hızlıca ilerleyebiliyor veya ani bir vücut hareketiyle rakibini kim olursa olsun çok kolay bir şekilde geçebiliyor. sekiz numara Asist Kralı. Dünyanın en iyi asist yapan futbolcularının başında Messi geliyor. Bir teknik direktörün isteyebileceği her türden özelliğe sahip. Herkes onun gol atacağını zannederken o asistleri şaşırtarak takımın daha kolay bir şekilde gol atmasını sağlıyor. Özellikle penaltıdan yaptığı bu asist hala akıllarda. Messi'nin bu hareketi kaleciyi çaresiz bıraktı. yedi numara Tek tabanca. Yapacağınız savunma ne kadar güçlü olursa olsun, hatta duvar gibi olsa bile o çivi gibi delmeyi yine başaracaktır. Tek başına attığı gollerin sayısı çok fazla. Yoktan adeta pozisyonları kendi var ediyor. Mıknatıs gibi olan ayakları yere düşse de, dar alanda olsa da yine de topu asla bırakmıyor.
altı numara Rekor canavarı. Messi'nin kırdığı rekorlara çoğumuz artık alıştık. O yüzden bu videoda hepsine yer vermek uzun zaman alır. Ancak en son kırdığı rekorlardan birini bahsetmezsek asla olmaz. iki bin on yedi yılında Barcelona'nın Real Madrid'i üç iki yendiği maçta iki gol atan Arjantinli, La Liga tarihinde El Clasico maçlarının en çok gol atan oyuncusu unvanını ele geçirdi. Ayrıca Barcelona formasıyla attığı beş yüzüncü gol oldu. Rekorları bile peş peşe kırmayı çok seviyor. beş numara on dokuz yaşında üç gol. Messi henüz daha on dokuz yaşındayken kariyerinde attığı ilk hat-trick'ini Real Madrid'e karşı atmıştı. O maçtan sonra herkes artık Messi'yi tanımış oldu. Üçüncü golle maçın yarısından fazlasını on kişiyle oynayan Barça son dakikada bir puanı kurtarmıştı. Maç üç üç bitmişti ama tarihe artık Messi ismi geçmişti. dört numara Bir yılda en çok gol atan futbolcu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri Gerd Müller'in bir takvim yılında attığı seksen altı gol sayısını geçebilen olmamıştı. Kırılması en zor rekorların başında geliyordu. Ancak Messi iki bin on iki yılında bir takvim yılında tam doksan bir gol atarak bu rekoru tarihe gömdü. Bu rekor bir daha kırılır mı? Orası şimdilik çok zor gözüküyor. üç numara Ballon d'Or rekoru. Şu anda bu ödülü en çok kazanan isim Messi ile Ronaldo. Ancak Ronaldo iki bin on yedi yılında beşi tamamlayabilmişti. beş defa Ballon d'Or ödülünü kazanan ilk isim Messi olmuştu. Avrupa futbolunun bireysel anlamda en prestijli ödüllerini beş kere kazanmak büyük bir gurur olsa gerek. iki numara Bir şut iki gol. Bir şutta iki gol olmaz demeyin. Messi için imkansız diye bir şey asla yok. Antrenmanda Messi bir şutta iki gol atmaya çalışıyor. Bunu çok kolay bir şekilde yapıyor. Bu adamın uzaylı olma ihtimali çok yüksek. bir numara Göğüs golü. Vücudunu çok iyi kullandığını hepimiz biliyoruz. Bunu attığı gollerden de kullanmayı ihmal etmiyor. Bazen kafa ya da omuz, hatta göğsüyle attığı goller var. Messi'nin neden dünyanın en iyi futbolcusu olarak gösterildiğini bu goller çok iyi anlatıyor.